Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte bu ikinci videomuz oluyor. Şimdi Yonca Market'ten biz ürünler aldık. Yiyecek ürün. Şimdi onları annemle beraber tadacağız. Anne açabilir misin? İlk anneciğim taş kağıt makas olarak başlayalım. Hani böyle seçeceğiz. Bakarak seçelim. Bak anne arada patlayan.
Bakmadan seçelim bence. Herkes eliyle şöyle görmeden baksın.
Tamam. Hadi. Gel. Taş. Makas. Hadi. Sen başla çünkü kaybeden başla.
Tamam. Çok heyecanlıyım, bakalım. Kekstra şöyle bol çilekli. En sevdiğimden.
<laughs>
<laughs> Açıyor muyuz?
Açıyoruz.
Sen de biraz tadına bak.
Çok yırtmayalım anne de paketlerini geri koyarız içine. Şöyle çıkaralım. Oo.
Senin sevdiğinden.
Çilekli. Sen ısır.
Şuradan bir lokma alalım. Tadımlık.
5 üzerinden de puanı. Anne de şeyini de alsana şundan da.
Tamam.
Isır bir de şunu al.
Hı. Puanlamamız kaç üzerindendi?
Kaç üzerinden olsun?
5. 5. 5 veriyorum.
<laughs> Ben de çok 5 veriyorum. Çünkü içinde kremayı çok beğendim. Bir de sen ısır. Kremasını tam. Güzel değil mi?
Hı hı.
Ben çok beğendim. Ben de 5 üzerinden 5 veriyorum.
Hadi bakalım şimdi sen ne alacaksın?
Allah'ım. Şeker komasına hazır olalım anne.
Şeker ağırlıklı mı aldın?
Şeker mi bunlar?
Tatlı şeyler.
İşte tatlı komasına hazır olalım.
Ha, varmış bir tane tuzlu.
Hangi? Evet.
Şu.
Evet. Hı. Bu geldim. Tüm ürünlerimizi sen aç anne. Gösterelim ilk. Şöyle eti pufun şöyle.
Renklisi.
Neyse. Hiç tattın mı anne?
Yemiştim, çok güzel.
Hiç tatmadım. Kakaolusun falan tattım ben. Yani
Sevdin mi?
Yani çok olmasa bile yine de sevdim.
Bitirelim mi anne bunu? Biraz bunu ver, biraz da sen istersen.
Yok, diğerlerini tatmaya devam edelim.
Tamam o zaman. Sonra bitiririz değil mi? Sıra bende. Ha, sen de pardon. Hadi.
Ta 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 tam.
Sever misin sen bunu?
Rondo bilek. Bunu ilk defa yiyeceğim rondonu.
Gerçek mi?
Evet. Bunu hiç yemedim.
Yemedin mi?
Muzlusunu yedim. Sadesini yedim.
Ha,
Başka da yemedim. Bu yeni çıkmış demek ki.
ben hiç yemedim. Ama sanki bana bir arkadaşım vermiş gibi hatırladım ama tadını bilmiyorum. Kakaoluysa yok, bilmiyorum.
Kakaolu. Ah. Ye, yarısını da bana ver. Beğendin mi?
Isırmadım ki daha böldüm. <laughs> Sen diğerine kaç vermiştin buna?
Puanlamadık onu.
Hı, evet. Diğerine puanlamadık. Eti Puf'a ben 3 veriyorum, sen?
Ben de 3 veriyorum.
Ha, beğendim.
Değişik bir tat.
Hı?
Diğer bisküvileri gibi değil.
Evet, daha güzel. Daha ağır bir hafiflemesi var.
Güzel. Ben 4 veriyorum.
Ben 5 vereceğim. Çünkü çok güzel.
Ta ta tam.
Ağızda patlayan şekerler falan. Çilek aromalı bu değil mi?
Ama bu şey değil mi?
Lollipop'la bandırıyorsun.
Lollipopluymuş bu. Bizim zamanımızda bu direkt böyle şeydi. Toz halindeydi.
Bunları da sever misin?
Bilmiyorum, bakacağız. Gençliğime geri dönüyorum.
<laughs>
<laughs>
Çocukluğuma diyeceksin herhalde.
Evet. <laughs>
Bakayım lollipop'u nasıl? Oo.
Ayak şeklinde mi?
<laughs> Herhalde bu öyle değil anne.
Hı. <laughs> Sesi duyuyor musunuz?
<laughs> Anne bu ne ya?
Sevmedin mi?
Beynim patlıyor gibi oluyor. <laughs> Şimdi sen.
<laughs> Sen batır ver.
Hadi. <laughs>
<laughs> Değil mi? İnsan sanki beyninde bir şey patlıyor gibi. Bir tane daha bakabilir miyim?
Anne hala devam ediyor. <laughs> Anne benim hala devam ediyor.
<laughs>
Ağzıma bitti ama.
Ağzını kapalı tutunca oluyor.
Durdu.
Güzelmiş.
Aa, devam ediyor seninki. Bak.
<laughs> Çok eğlenceli.
Güzel tadı hemen ister misin sen de?
<laughs> Yok artık. <laughs>
Anne.
Su iç aşkım. Hala mı patlıyor?
Anne ne yapacağım?
Biraz daha iç su.
Aa, bitti. Anne bu ne kadar çok duruyor.
<laughs> Hala patlıyor. <laughs> Puanlamamızı yapalım. Ben 5 veriyorum.
Ben de. Bak anne. Elime.
Evet. Crispy.
Crispy.
Tırtıklı kraker, peynir, soğanlı.
Anne bir dakika.
Ben hiç yemedim. İlk defa yiyeceğim. Durmuştur artık.
Ama anne durmadan patlıyor muydu sizin zamanınızda böyle?
Evet, öyleydi. Daha belki de patlıyordu.
Ben bunu kötü zannettim. İyiymiş, bakayım mı tadına?
Ha, cips gibi mi? Ne oldu? Sadece yok muydu?
Bulamadım. Yani bunu hiç tatmadım ya, ondan dolayı aldım. Kaçıncı işi?
İki. 2 verdim.
Ben de sana katılayım. 2 verdim.
Sevmedim ben.
Şu an tam göremiyorlar arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Hadi sıra sen anneciğim.
Neler var bir daha bir gözü. Anne epitüsler var ya, diğerlerini yemeyiz herhalde değil mi?
Onları yemeyelim. Evet.
Aynen, çünkü çok var. Ama.
Ne oldu?
<laughs> Açmasak.
Niye? Bir dakika, niye? Açmayalım mı? Açalım mı?
Nasıl istersen.
Açalım diyorum ben. Sen sevmiyor musun peki?
Tamam. Torku'nun Çokofest Antep fıstıklı çikolatası. Daha önce yemiştim herhalde.
Arkadaşlar az önce babama da gösterdim. O anında patlayan şekerleri de durmadan patlıyor. Biraz gıcık <laughs> oldum yani.
Bu farklıymış herhalde İrem. O sanki yediğimiz tamamen yeşil miydi?
O çilekli.
Neydi? Aklımda öyle kalmış.
Ha evet, o komple yeşildi. Bu böyle.
Nasıl?
Çok güzel.
Tamam.
Niye? Böyle.
Beni şeker komasına <laughs> sokacaksın İrem.
<laughs> Nasıl?
İyi.
Ben içindeki kremayı hiç beğenmediğim için ben 1 veriyorum.
3 verdim ben de.
Bunu ben seçtim anne.
Öyle miydi?
Bir dakika, patlayan şekeri ben seçtim. Bunu sen seçtin. Bunu ben seçtim, sıra sende. Bakmak yok. Yani bakma. O acaba o şey mi?
Kinder Pingui.
Hani ben sevmedim de tükürdüm ya. Yani video.
Olabilir.
O değil herhalde.
İnşallah değildir. Ballısı mıydı ki o?
O Kinder Pingui'si bu.
Bu da Pingui. Aynısını mı almışsın?
Bilmiyorum.
Şimdi tadınca anlarız.
Ama herhalde bu o değil diye zannediyorum ben. Ha, o değil.
Bir ısır bakayım. O mu? Değil mi? <laughs> Çok sevdin herhalde. <laughs> Ye istiyorsan birazcık daha. Güzelmiş.
İlk güzel ama sonradan kötü oluyor böyle, değil mi? Anne.
Yo, güzel. Ben 4 verdim.
Ben 3 verdim. Ben de sana katıldım, ben de 4 verdim. Ne kadar kaldı anne suyun? Aynı. <laughs>
Hemen hemen. Hadi bakalım.
Sıra bende. Şu anne herhalde yeni çıkmış.
Yeni diyor evet.
Evet. Arkadaşlar bakın, bu yeni çıkmış. Bunu tanıtayım yani.
İyi, tamam.
Merak ettim.
Brownie.
Yenisi kek mi?
Çikolata kaplı krema dolgulu kek, evet. Biz brownie'leri seviyoruz ama bakalım bu nasıl.
Ben çok seviyorum. Annem herhalde hayli hayli çok seviyor. Hep ben bakkaldan alırım anneme. Veririm. Annem de çok sever yer.
Al aşkım.
Bismillah. Şeker komasına hazır olayım.
Nasıl?
Tam gelmedi ağzıma.
Bir tane daha ısır.
Harika. Yani brownie'lerin bildiğin tıpkı aynısı. Ama içinde daha çok dolgu kreması var herhalde.
Evet.
Değil mi? Ben de deneyebilir miyim?
Sevdin herhalde.
Hı hı. Sen?
5 verdim ben.
Ben de 5.
Sıra bende mi?
Evet.
Kinder. Süt ve tahıl diyor.
Anam <laughs> bu nasıl ki?
<laughs> Sen de Kinder ürünü almışsın.
Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ürün.
Ha, çikolataymış.
Daha kaç tane var içinde? 2 tane kalmış geriye.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hadi İnarcığım.
Arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür dilerim. <laughs> Ne yapıyorsunuz diye.
Babanın baskınına uğradık. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım tadına. Tahıllı, sütlü tahıllıymış.
Bakayım. Yok onu sen bitir. Nasıl? Kötüden. <laughs> Öyle geliyor içimden de.
Yani.
Yani kötü.
Kötü değil ama pek bize hitap etmeyen bir şey. <laughs>
Ne be? Ama kanka.